T G F miydi bunlar? How are you? How are you Arabic? You easy. You loving low low low. Very very low. Easy. Kanka benim, benim canım yok ama ya. Nasıl lan? Aa, hepsi vurmuşum. Aa. Oo, M dördüm M dördüm de mi var? Kesene bereket abim. Aa oğlum kitim varmış, kitim varmış. Yat aşağı, yat yat, go to lobby Arabic. You loving low low low. Very very low. Easy. Ha, botmuş ha, tamam tamam. Mal ya. Salak lan. Bu ne okuyayım biri. Abicim. Ne oluyor abi? Nereye gidiyorsun bakayım? Ben bir şey mi? Köprü tarafı vardır illa adam ya. Ne yapıyor lan bunlar? Var mı adam burada? T G F miydi bunlar? How are you? How are you Arabic? You easy. Ne oldu lan, biri geldi. Oğlum çok basitti lan. Nasıl oynadım ama?
Ne oluyor ya? Oğlum ne bu gerginlik, ne bu atar gider anlamıyorum ki. Ahmet ne yapıyorsun kardeşim? Abi yapmayın böyle, basit oynamayın ya. Güzel, azıcık birazcık hızlı oynayın, seri oynayın ya. Oğlum bak ben şu Cihan'ın yolladığı on iki Pro Max'i bir geçeyim. Bak o zaman gör chat. Çok ciddiyim bak. O zaman görün abi. Adam var. Oo çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın, çok yakın. Oynayamam buna. Bize bak şimdi taktiğe bak. Adamlar büyük ihtimalle benim burada olduğumu bilmiyor. Çok easy olacak bu arada. Takır takır hileymiş gibi vuracak. Hani bu oğlum bu çok basit oğlum. Bu aşırı basit. Bu ne kanka? Yani oyunun bir üstü yok yani bu şekilde. Bu çok easy oğlum. Benim vuramayacağım adam yok ki kanka o zaman böyle yani. Ne bileyim. Bir değişik geldi bana. Buralarda mı? Aha buralarda. Hmm, orada var, orada, orada, her yerde var. Nice abi.
on sekiz saniye var. E tamam, ben buradan bir tur daha burada dönerim. Bak ben burada bir tur daha dönerim. İyiyiz oğlum bu oyun ya. İyiydi var. Nice. Hayatta gelemez oğlum bu adam. Tamam, nice. E, çok basit abi. Ben bu arada elmas ligindeyim diye biliyorum ha. Ya ben fazla plays yapıyorum bu oyun. Arada bir farklı muhabbet var. Fakat onu bunu bilmiyorum. Ama bu özellik mükemmel bir özellik. Değişik yani, ben de anlamadım. Vallahi ben de anlamadım nasıl bir oyun olduğunu. Adam şu aracın yanında mıdır değil midir diye şuraya bir tane atıyorum abi ben. En azından önüm önüm açılsın abi. Adam varsa göreyim. Bot mu? Son, son adam gerçekten bot mu? Son adam gerçekten bot mu? Aga be. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ben normal YouTube için çekmiyordum bu videoyu. Ama fakat yirmi dokuz leş oldu ve gerçekten plays'ler döndü ortalıklarda. One man squad'lar vesaireler vesaireler. Sonunda bir bot geldi. Anlamadım yani, ben de anlamadım. Herhalde bu ara ben canlı yayınlarda sürekli canlı yayın yapıyoruz. Her gün yirmi bir sıfır sıfırdan online üzerinde canlı yayınlardayız. Ve ben bugün yayın yaparken ekranı kırdım. Ekranı kırdım zaten şu şekilde görürsünüz zaten. Ekran şu an ekranın yarısı yok şurada. Bir dakika nerede? Ha buradaymış, pardon. Ben göremediğim için kamerayı şu an. Ekran kırıldı. Yani zaten onun moral bozukluğuyla ben dedim ki bari birazcık böyle tıklalım dedim. Hani baş başa şitle beraber tıklalım dedim. Bir baktım video çıktı. Neyse belki beğenirsiniz beğenmezsiniz artık size kalmış. Instagram Yeisso Instagram'dan yani pardon YouTube'dan geldiğinizde belirtirsiniz herhalde yani. Bir takibinizi alırım yani bu oyuna. Çok sakin bir oyundu. Öpüyorum YouTube sizi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada şu an bildirim açmadıysan hemen bildirim aç. Bay bay.